Merhaba sevgili kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Payback 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde ben bunu kaybetmiştim. Tamam, onlar sağa sola dağıldı, ben yavaşça geçeyim. Şu en öndeki ibne. Oğlum ya, mal mısın? Oğlum ya. Kaldım ama çıkamıyorum. Allah Allah. Oğlum bak, altıma araba tank atmayın ya. Oyun. Var ya. Çık. Şerefsiz sakat. O taşa mı dayıyor? Ben geçeceğim, ben geçeceğim. Çok güzel. Çık oradan. Ya oğlum, önüme devrilecek yer miydi ya? Ya oğlum, bir de önüme geliyor gaza bastı. Şerefsiz. Siktir. Şerefsiz. Herkes ölüyor. Oğlum, gerçek hayatta da mı tanklar böyle yavaş ya? Arkadan vuruyor bana. Oğlum çık git lan Osman. Siktir git. Orospu çocuğu. Sikerim. Şuradaki olmasa ben direkt o köşeden yardıracağım mı? Patlamıyorlar ki ha. Oğlum niye önüme geliyorsun orospu çocuğu? Neyse git la buradan.
Bu nasıl kalmış burada? Atayım da gitsin bari. Hızlanmıyor ki tank. Oğlum. Ha, birbirine ateş etse ben kazanırım aslında. Ya ben bunu oynamam aga ya. Önüne spamlanıyor, duruyor, gitmiyor, arkadan çarpıyor, üstüne çıkıyor. Şunu oynayacağım, dur. Şu. Conquest. Ne ki bu? Hangisi? Ha şey, tamam. Arena kapmaya çalışıyoruz. Şuradan ben bir dur. Bu harita güzel. Ben gidip tankı alacağım şimdi. Araba bulursam bir tane. Mesela şu arabayı alayım ben. Bu haritada 2-3 tane özel araba var.
Sorry, I need the wheels.
Tank var. Bir de şu hani altından araba atıyorsun da patlatıyorsun ya milleti. O var. Bir tane daha vardı galiba da. Onu hatırlamıyorum. Ha, bizimki alıyor, bizimkiler alıyor herhalde bir tane. Kaç tane bölge var lan? 4 tane bölge var. Biri bize yakın ve bizimkiler gitmiyor mal gibi. Tank alırsam kazanırım. Sakat ya. Önüme gelecek yere buldum. Ya köydeki arabalar gibi var ya amca. Ya burada niye soldan sağdan değil de? Amerika'da, İngiltere'de miyiz? Ne Amerika'sı? Bu arada bir şey soracağım. Hani şu İngiltere soldan da Fransa sağdan ya. O nasıl oluyor mesela İngiltere'den Fransa'ya bir köprü var ya, o nasıl oluyor mesela giderken köprü üst üste mi geçiyor böyle? Oo, Manson bizimkini bıçaklamış. Day git Allah aşkına ya. Oğlum tanka düdük çalınır mı lan? Kafana patlatırım. Hayırdır polis? Hayırdır polis deyip bir tane kapat. <laughs> Oo, tank ne oldu ya? Of, tam arabanın üstüne bindim. Şurada bir yer var. Dur, buradan girilmiyor. Şuradan giriliyordur. Al abi. Tamam, burada doğdu. <laughs> Buraya hiç acaba NPC giriyor mudur, araba falan? Git oğlum. Hayırdır oğlum? Niye bıçak atıyorsun lan adama? <laughs> PUBG oynuyorsun. Bu arada şu polislere dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım dedim, anında öldüm onu satayım ya. Polislere dikkat etmek lazım dedim. Polis beni aldı ya. Ezecektim, ezemedim. Tank almadılar umarım. Viu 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 viu. Aldıysa da çökerim. Niye alıyorsun lan benim arabamı? Ne oluyor polis bey? Hayırdır lan? Yeniliyoruz. Ağaç da kırılmıyor anasını avradın ya. Hani GTA. Çakma GTA dur. Sağ tarafa gideceğim. Geç kaldık, şuradan gidelim. Böyle oldu polis. Selamünaleyküm. Niye yaptın böyle bir şeyi? Dur alıyorum. Şu an biz kaybediyoruz. Değil mi? Az mı? Ay yok la, 5 tane bölge varmış. Kör gözünü isteyeyim mi? Tamam, 2 tane bölge kaldı almadığımız. Aa, buraya bir tane düşman geliyor. Onu patlatırım. Bu maç uzun sürecek gibime geliyor ya. Hayır, hayırdır adamın arabasına ya. Hayırdır lan, <laughs> ezerim bak seni. Patlattım. Sen hayırdır dayı, Allah Allah. Öpke midir nedir ya? Keşke polis kovalasa sonsuza kadar. Hayırdır lan? Patlamadığını görmedim sanma. Oğlum gel lan.
Ön solda var bir tane. Orayı da alınca kazanıyoruz. Yıkım operatörü 3. Bu ne lan? Şu an kendimi her şeyi yıkmak zorundaymışım gibi hissediyorum. Ağzına geldi, öl bir zahmet. Altından geçirdim. Arabanın altından geçirdim. Nasıl yaptım ben onu? Şu kırmızı arabanın altından geçti füze. <laughs> İmkansızı yaptım. Bir de bilmeden yaptım ya. Abi kırılıyor mu? Kırılıyordu. Az önce çıkır çıkır ses geldi kırılıyor diye. Ben şurayı almadım mı lan az önce? Oğlum biz bölgeyi kaptırmışız ya. Orospu çocuklar hayırdır? <laughs> Hayırdır deyip füze atıyor. <laughs> Çık. Çık diyorum, çık diyorum. Kazanıyoruz. Son bir bölge kaldı. Nereye aldı? Oğlum aldığım bölgeleri alıyor bunlar ya. Hey! Tank geri geri gidelim. Çukura düştü. 4 yeri almışım ben. Verbal 3 yeri almış. Verbal'ı hiç sevmiyorum ya. NPC de olsa. Capture the Sword. Ne lan bu? Aa şey. Kutu kutu. Ne kutusu oğlum? Çanta işi ya. İşlemi diyecektim. Şu hızlı.
Thanks for the car.
O charger. Ben eskiden az nedir araba oyunu oynamadım oğlum. Car Simulator 2, Car Parking 2, Car Parking 1'de de ya. Ne oluyor lan? Oğlum tırla üzerime geliyor. Ananı ağzına sıçayım.
Anasını avradını s**eyim ya. Ya ne güzel gelmiştim, hiç ölmeden alacaktım. Bu kim lan? Alayım ben onu kardeşim, teşekkür ederim. Geri gitmiyor. Sakat ne yaptın ya? Ne yapıyorsun oğlum ya? Ay anasını. Attığım füze gitti gitti Lamborghini'ye geldi. <laughs> Aslında başka bir araba yapmışım. Lan ne yapıyorsun polis arabasıyla? Oo, Şampiyonlar Ligi içerisi. Bunu aldım ya şimdi ağzıma sıçacak. Ben dikkat etmem lazım. İn arabadan, in arabadan. Hoppa kaçtım. Hoppa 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 eziyor eziyor eziyor. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Aha bindim bindim bindim. Şerefsize bak, şu kadar arabayla bana kafa tutuyor. <laughs> Da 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 di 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 din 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 din. Din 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 din. Din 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 din. O polise tokat. O. Kalk kalk kalk. Kalk. Üstüne tank. Şerefsize bak, arabamı almış. Lan ondan. Benim lan o. Ha ha ha, polis polis polis. Kalk da. Lan süre bitiyor. Ben o süre. Gel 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 gel. Bas. 14, 13, 12. Oh tamam. Aa, bir tane daha mı skor lazım? Çık. La polise düdük çalıyor şerefsiz ya. Ay, in in in. Kaç oğlum kaç. Patladı patladı. Bak git lan. <laughs> Ya takla attırıyorum ya patlatıyorum, bu ne oğlum? Aha patladı, öldü. Gel gel. <laughs> Öldü. Öldü. Füzenin önüne geçti. Öldü sandım. Gel. Kapone gel. Of, size atıyorum ölmüyor. Otobüsler zor patlıyor. Ne oldu, önüme geleni eziyor mu? Tamamdır.
Çok iyi taktik. <laughs> Uçun abi. <laughs> Uçurdum. Bas bas. Kaç kaç. Önümü temizle. Çok güzel sağ çekti. <laughs> Sağ otobüs. Otobüs mu? Otobüs. Bu ne lan? Niye burada böyle bir şey var? Orada da öyle bir şey var. Şu arabayı alayım ben, şu Ferrari'yi. Porsche gibi. Şey, Peugeot'a benziyor.
It's an emergency.
Baksana.
I need your car.
Farı kapatayım. Görüyor musun Peugeot'u? Bak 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 bak, yine aynısı oldu. Yine aynısı oldu. Çık. Yardım lazım. Buradan geçiş yok. Kaç. Bak. Niye gitmiyorsun oğlum? Bu kadar bu işte. Bitti la. Kulaklığı çıkarayım. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu kadar işte ya. Hadi görüşürüz. Videoyu kapatamadım.